Hala devam ediyor. Tedbirlerimizi biz alıyoruz. Almaya devam ediyoruz. Sizler vasıtasıyla da zaman zaman bunun önemini belirtiyoruz. Şu anda aslında aşılamada il olarak ilk 15 içerisindeyiz. Yani %80'lerde şu anda aşılamadayız. Ancak bir taraftan da rakamlarda yüksek olduğumuzu görüyoruz. Bu konuda biraz alanın darlığının, okulların açılmasının bunda etkili olduğunu görüyoruz ama bunu bir bahane olarak değerlendirmememiz gerekir. Hep beraber kurallara uymaya devam etmeliyiz. Aşılı olmak kurallara uyulmayacağı anlamına gelmiyor. Aşının faydası var. Bunu açıkça görüyoruz. Ancak genel bir bağışıklığı sağlayabilmek için daha çok aşılı oranını artırmamız gerekiyor. Bir taraftan da sağlık kurallarına, yani maske, mesafe ve hijyen kurallarına son derece riayet etmemiz lazım. Sevindiren durum, şu anda hastanelerimizin yükü sayı artmış olmasına rağmen çok fazla değil. Normal düzeni döndürebiliyor. Ancak bunun gönlümüz ister ki sıfır olsun.